Line in.
Değerli basın mensupları, sivil toplum kuruluşlarının muhterem temsilcileri ve çok değerli, kıymetli MAZLUMDER dostları, bugünkü basın açıklamamıza hoş geldiniz. Konu bildiğiniz gibi Danıştay'ın andımızla ilgili aldığı kararla alakalıdır. MAZLUMDER 2008-2009 yılında andımızın temel insan haklarına ve çocuk haklarına aykırı olduğunu düşünerek bir kampanya başlattı. Uzun bir süreçten sonra 2013 yılında hükümet bu kampanyamızı ve bu kampanyamıza destek veren değişik sivil toplum kuruluşlarının haklı talebini doğru bir şekilde karşıladı ve yürürlükten kaldırdı. Aradan 5 yıl geçtikten sonra tekrar Danıştay'ın böyle bir karar alması gerçekten doğru bulmuyoruz. Doğru bulmadığımızı ifade etmek için de bugün buradayız.
Değerli basın mensupları, yargı öğrenci adı dayatmasının aracı olmamalıdır. Danıştay 8. İdare Dairesi İlk Derece Mahkemesi sıfatıyla Milli Eğitim Bakanlığı İlköğretim Kurumları Yönetmenliği'nin Öğrenci Andı başlıklı 12. maddesini yürürlükten kaldıran 2013 yılına ait düzenlemesi hakkında açılan davada oy çokluğuyla iptal kararı vermiş bulunmaktadır. Eski Milli Eğitim Bakanlarından Türkçe ezan zulmünün de mimarı olan Reşit Galip'in 1933 yılında yazdığı metne 1972 yılında yapılan değişiklikle Türk'üm, doğruyum, çalışkanım ve ne mutlu Türk'üm diyene şeklinde cümleler de eklenmiştir. Mazlumder'in 2009 yılından itibaren diğer duyarlı insanlarla birlikte yürüttüğü Andımız Kaldırılsın kampanyası sonuç bulmuş ve bu uygulamadan yönetmeliği değişikliğiyle vazgeçilmişti. Hükümetin yaptığı bu doğru fiile milyonlarca öğrenci insan haklarına aykırı metni her sabah okumaktan kurtulmuştu. Danıştay iptal gerekçesinde idari istikrar vurgusu yaparak 1933 yılından beri okutuluyor olunmasını hukuka güven ilkesi gereği olarak doğru bulmuş, eşitlik ilkesini de gerekçe göstermiştir. Oysa yanlışta ısrarın doğruluk yönünden kıdem kazandırmayacağı aşikardır. Bilimsellikten uzak, çağ dışı bir metnin kaldırılmaması için Danıştay'ın bilimsel bir gerekçe araması ise ayrı bir garabettir.
Danıştay Dairesi bu kararı ile yerindelik denetimi yasağı ilkesini açıkça ihlal ederek idarenin yerine geçip yetki ve takdir hakkını gasp etmiştir. Türkiye'de yaşayan tüm diğer etnik kimlikleri yok sayan ve yürürlükten kaldırılan andımız metni insan haklarına açıkça aykırı bir metindir. Hiçbir çocuk askeri düzen içinde hizaya alınarak ideolojik, milliyetçi, ırkçı ifadelerle varlıklarını birilerinin varlığına armağan etmeye mecbur bırakılamaz. Cumhurbaşkanı'nın da zamanında ifade ettiği üzere 30'larda Hitler ve Stalin gibi toplumu formatlamaya dönük bu tür uygulamaların hiç kimseye bir erdem kazandırmayacağı açıkardır. Mazlumder olarak hiçbir insanın bir ırka mensubiyeti nedeniyle doğuştan üstün olamayacağını, her türlü ırkçı yaklaşım ve uygulamanın karşısında olduğumuzu bir kez daha deklare ediyoruz. Bütün dinlerin yasakladığı, insan fıtratına aykırı, başta Çocuk Hakları Sözleşmesi olmak üzere Türkiye'nin taraf olduğu tüm uluslararası insan hakları metinlerine de aykırı olan andımızın yargı kararıyla tekrar getirilmesine karşı çıkıyor. Danıştay'ın temyiz merciinde insan haklarına aykırı bu kararı bozacağını ümit ediyor ve takipçisi olacağımızı bildiriyoruz. Mazlumder İstanbul Şubesi.